Soru neydi Sayın Başkanım?
Tüzükte yapılan bir değişiklikle Sayın Bakan inanç turizmi için bir yıllık oturma iznidir Ayşegül Hanım. Onun adı bir yıllık oturma izni öngörüsü varmış. Sayın Turizm Bakanı'na soruldu inanç turizmi olduğu için kavram. Ama anlaşılan Turizm Bakanlığı'nın inisiyatifinde gerçekleşen bir şey değil tüzük değişikliği. Tam olarak nedir? Amaç nedir? Ne için yapılmıştır? Onu merak ediyorum.
Ee, teşekkür ederim Sayın Başkan. Ee, Ayşegül Hanım'dan önceki dönem ve bu ikamet tüzüğüyle ilgili çok geniş anlam ve mana ifade eden uygulamalar vardı. Muhaceret Müdürü'nün yetkisinde olan bir uzatmalarından devam eden bir şeydi. Ayşegül Hanım geldiğinde tüzüğü tekrardan ele alıp yeni bir tüzük hazırladı. Orada inanç turizmiyle ilgili bölümde konuştuğumuz esasında Lefke'deki dergaha Şeyh Nazım'ın Kıbrıs Türk e, halkına mal olmuş Sayın e, rahmetli Şeyh Nazım'ın ikam, ikametgahına ziyarete gelen insanlarla ilgili ağırlıklı olarak. Çünkü Ayşegül Hanım'ın yaptığı e, tüzük çalışmasında sadece bir aylık bir izinden sonra bunun uzatması noktasında e, pratikte sıkıntılar olmuştu. Bu sıkıntıları aşmak için, çünkü izin, turistik izinle veya bir şekilde gelirler, orada bir ay kalırlar. Ondan sonra ya tekrardan girip çıkmaları gerekirdi ya da izinsiz olarak bir süre daha burada kalırlardı. Bunun önünü açmak ve bunlara ikamet izni almak ve yasal şekle getirmek ve maliyeye de katkı koymak adına bunlara altı ay altı ay ikamet e, dergahtan getirecekleri yazıyla dergahta ziyaretlerini yapabilirler, istedikleri süre kalabilirler diye bir açılım getirdik.
Yani e, bana atıfta bulunduğunuz için bir iki bir şey söylemek isterim.
Evet.
E, şimdi ülkemizde oturma izni verilmesiyle ilgili kurallar benden önce yoktu. Herhangi bir kural yoktu, kuralsızdı.
Evet. Evet. Evet.
E, ve e, bu kurala bağlı olması için zaten inisiyatif bile gayri yasal bir şekilde kullanılmaktaydı. Ve maalesef bu e, Lefke'de dergahla ilgili e, izinler de tamamen polisin kendi inisiyatifinde giriş çıkış işlemini aslında gayri yasal yapmasıyla sonuçlanıyordu.
Evet.
Ee, şimdi burada oturma izni ülkeye gelen kişilerin eğer turistik maksatla gelmiyorlarsa, ki inanç turizmi dediğimiz şey turistik maksatla gelme olması gerekir. Gelmiyorlarsa oturma izni kısa dönem verilebileceği ama kısa dönem oturma izninin ikamet ve vizeler tüzüğünde gelir göstermesi, gelir göstermesiyle birlikte bu ülkede yaşamını idame ettirecek durumda olması halinde bu ıı, ibadet için gelen kişilere de verilebilirdi bizim dönemimizde.
Şimdi buraya konan bu inanç turizminde kısa dönem ikamet izni açılımı, bu kişilerin gelir düzeyi ne olursa olsun gelir göstermeksizin buralarda kalabileceği manasına mı geliyor? Çünkü genelde burayı ziyaret eden kişiler yoksulluk sınırının altında kişilerdir ve bir gelirleri yoktur. Bu bir sıkıntıya yol açar mı?
Biz açmaz diye düşünüyoruz. Çünkü e, rahmetli Şeyh Nazım bu ülkenin bir vatandaşı ve mal olmuş bir kültür. Bu ziyarete gelen insanlar zaten onun ikametgahında kalıyorlar. Ve onun maddi imkanları çerçevesinde sadece inançlar doğrultusunda bir ziyaret maksatlı geliyorlar. Sizin yaptığınız tüzük tamamdı. Eksik olan yeri orada bir ay sonra bunlar ya kaçak olarak kalıyorlardı ya da giriş çıkış yapıyorlardı. Oradaki o huzursuzluğu kaldırmak maksadıyla kalmak istediler üç ay ve beş ay süreyi yasal zemine oturtup ikamet olarak, yani dergahı ikamet olarak gösterip kalmaları adına verilen bir izindir. Onun dışında başka tarikatlar, dernekler adına düşünülmüş bir şey değildir. Sadece genel yorum onunla ilgilidir.
Yalnız Sayın Bakan, yani bu herhalde kabul edersiniz ki inanç turizmi, inanç turizmi denilen şey bu değil.
Dergah.
Evet.
Yani niye tüzükte inanç turizmi diye yazdı bu? Zaten Turizm Bakanı'nın haberi yok. Onu da anlamış değilim. Bu sizin yaptığınız çok başka bir şey. Yani inanç turizmi ülkedeki ibadet yerlerinin veya dini yerlerin ziyaret edilmesi için gelen turistlerle ilgili bir şey. Siz ve bu turistler de inanç turizmi için gelen turistler de tabii ki nerede kalırlar normalde? Otellerde kalırlar, konaklarlar çünkü turizmdir bu. Bu sizin yaptığınız tamamen dergahta konaklayacak insanların oturma izni süresinin normal oturma izni sürelerinin ötesine taşınması. Peki burada Ayşegül Hanım'ın sözünü ettiği o oturma izniyle ilgili kriterlerin ortadan kaldırılmak istenmesinin sebebi ne? Yani ben eğer dergaha geldiysem sürem daha uzun ama başka bir
Kriterler
Gelirime de bakılmıyor.
amaçla buraya geldiysem, yani meşru amaçlardan bahsediyorum, o zaman oturma izni sürem daha kısa gibi bir farklılık da burada ortaya çıkıyor. Tam olarak ne olduğunu gerçekten anlamakta güçlük çekiyorum.
şimdi e, Şeyh Efendi'nin ziyaretine gelenlerin inançları doğrultusunda yaptıkları bir ziyarettir. Otelde de kalabilirlerdi, evde kiralayabilirlerdi.
İnançlara saygımız sonsuz ama inanç turizmi değil bunun adı.
Evet. Kelime olarak turizm olarak ifade edip yazdık. Ama esas genel maksat neticede bu gelen insanlar bir şekilde dergahtan, ikametgahtan çıkıp Kıbrıs'ta tanıma, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde tanıma fırsatı bulurlar. Ve gittikleri ülkelerde de bunun bir yorumunu yaparlar. Dolayısıyla turizm yaz, yazmanın e, manalarından biri de bunu ifade etmektedir.
Sadece e, Şeyh Nazım Efendi'nin ikametgahıyla ilgili Sayın Bakan'ın kendi döneminde yaptığının süresini pratikte yaşanan engellerden dolayı biraz daha e, izne tabi olarak aldık. Dergahtan gelen yazılı izin ve bu şekilde ikamet izni almaları ve bunun da devlete ödenmesiyle ilgilidir.
Ee, yani Sayın Bakan, biz bizim dönemimizde dergaha ayrı bir ikamet izni çıkarmadık. Yani sadece turist olarak ülkeye gelen vize süresinde dilediğini yapabilirdi.
Biliyorum. Biliyorum, biliyorum. Biliyorum.
Ben bir de şeyi sormak isterim. Burada çünkü bu tüzükte inanç turizmi kapsamında ülkemizdeki dini ibadet yerlerini ve dergahları ziyarete gelen yabancılar. Az önce söylediğiniz Lefke'deki Şeyh Nazım dergahı dışında ülkede kayıtlı olan başka bir yer var mı?
Öyle bir yorum yoktur.
Hayır, önemli bir şeydir bu çünkü varsa bilmek isteriz.
Öyle bir yer... Yani anlıyorum, anlıyorum, anlıyorum.
Ee,
Bizim bildiğimiz yoktur ve bu yazılırken özellikle Şeyh Nazım Efendi'nin Kıbrıs doğumlu biri olması ve bu kadar ziyaretçisi olması dolayısıyla orada